Merhaba. Varoluş sebebimiz ya da nedenimiz ile bağlarımızı kopardığımızda ne olur biliyor musunuz? Zihnimizin bizim için inşa ettiği, var ettiği cehennemde boğuluruz, yanar dururuz. Egomuzun bizi gösterdiği, götürdüğü yolda yürür, vicdanımızın hapishanesinde ceza çeker dururuz. Gelecek kaygısı, geçmiş pişmanlıklar ile ve anın stresiyle yaşar. Kendimizi düştüğümüz o çukurdan, cehennemden çıkaramayız. Düşünce dünyamız, zihin sorularımız gerçek cevapları bulamaz. Oysa kendimizi yaratılmışların bir parçası, evrenin bir parçası, var olan düzenin bir parçası olarak görmeye başladığımızda bir kapı aralanır bize. Bir farkındalık, kendini bulma, bilme, sorularımıza doğru cevap arama ve anımız ve yaşantımızla ilgili zihnimizin bize inşa edeceği cennete doğru yürüme yolculuğu başlamış olur. Asıl olan aidiyetimizin nereye ait olduğunu hissetmektir. Ne demek istiyorum? Anahtar kelime kodlarımız, varoluş kodlarımız. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Bir güvercin, bir kartala öykünüp neden benim pençelerim yok ya da neden yükseklerde uçamıyorum diye düşünmüyor. Ya da bir yılan neden ben sıcakkanlı değilim ya da ceylan gibi koşamıyorum demiyor. Veya toprağın altında kör bir hayat yaşayan köstebek bunu sorgulamıyor. Kodlarıyla yaşıyor. Peki bizim kodlarımız ne? İşte buraya dönmek gerekiyor. Dönmek gerekiyor ki biz evrenin ve varlık dünyasının bir parçası olarak yaşamı anlamlandırabilelim.
Neden bunu yapamıyoruz ya da yapmakta zorlanıyoruz? Bu sorunun da bir cevabı var. Biz kendimizi evrenin merkezinde görüyoruz. Bu evrenin sahibi gibi görüyoruz. Kuralları koyan, belirleyen, yolları ve yolculukların planını yapan bizmişiz gibi görüyoruz. İşte bu ego, bu bencillik, benlik duygusu bizi zihnimizde bir cehenneme mahkum ediyor. Sözümün başında söylediğim gibi o cehennemi zaten biz kurgulamış oluyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? İşte zihnimizde cenneti tekrar inşa edebilmenin, huzuru ve bu yaşamda anlamı bulabilmenin yolculuğuna çıkmamız gerekiyor. Bunun da ilk adımı yaratıcının bağlarından kopmadan yaratılmışın bir parçası olarak evrende varoluşumuzun kodlarını bularak ve hissederek yaşama yeniden başlayacak bir kabulü içselleştirmemiz gerekiyor. Hepimizin cennetini bulması ve huzurlu bir hayat yaşaması için anlam arayışında güzel ve doğru bir yolculuk yapmasını temenni ediyorum. Sağlıcakla kalın.